Arkadaşlar bugün kendi yaptığım haritayı oynuyoruz. Hemen play diyelim. O on görünmez blok var burada. Dur. Düş. Düşemedim tüh be. Allah. Burada gülen yüz falan var. Çok garip. Şurada şöyle bir şey. Çok garip lan. Ah, geçtim. Dur şuradan bir geçmeye çalışacağım. Allah razı olsun. Aa, şuradaki blok taşınabiliyor mu? Taşınabiliyor galiba. Uhu. Mora değmem yasak. Dur şöyle bir ilerleyek. Adam. Ah! Değiyordum az daha, değiyordum, değiyordum, değiyordum. Değil. Ama çok zor ya, mosmor. He durun, aşağı göstermedim daha. Evet, buralara falan bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım. Buraya magma blokları falan koydum, böyle uçuyor size. Şöyle bir şey yaptım vallahi. Lan canım lan buradan şey, bir saniye. Oğlum direkt geldiğinizde geberiyorsunuz. Araba yaptım şöyle değişik düştük. Lan gidiyor gidiyor araba gidiyor. Gitmesin araba, araba gitmesin. Lan girsene. Allah kahretsin. Arabaya giremiyorum. Ha. Lan arabayı kırdım. Ben galiba hayvanım. Allah. Şöyle zıplatsın şunlar. Tabii zıplat. Kardeşim. Heh. Tam artık oldu. Oldu artık. O sorunu çözdük de geçemiyor. Abi ne olur geçeyim abi. O. İttirmeyin lan. O. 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 Ya yeter.
Geçtim sonunda. Zıpladım. Ay baban yiğitsin. Artık olsun bir zahmet. İlk önce silgi yok lan. Şurayı şöyle bir kaplayak. Ya şöyle yap. Teker teker koymadığımızdan öyle oluyor. Olabilir. Kardeşim daha gelir gelmez ölüyoruz. Bu ne biçim bir şey? Benim haritayı oynadığınızı düşünsenize. Çok kötü olur. Lan hayvan mı? Hayvanlığını yaptım buraya. Lan yeter lan yeter. O zaman ya Allah bismillah. Şurayı oynatacağız. O. Olur. Arabaya girdik sonuçta. Ay Allah bismillah. Abi biz ne yapıyoruz? Dur şunları silmem lazım. Bir de arka yol yapar. Dur. Neyse böyle olsun bari. Araba olacaktı şurada. Lan ben arabayı kaydetmeyi unutmuşum.
Şimdi arabayı yapmadan önce bir yol yapalım ki gidebilsin araba, değil mi? Eh, tamamdır. Artık arabayı yapabiliriz. Şimdi tekerleği yerine şuraya falan koydum. Şuraya falan gömdük. Lan. Hay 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 hay. Ay, az önce koskocaman bir yer mi gitti, ben mi yanlış gördüm? Şimdi arabamızı şuradan itibaren yapalım. Kardeşim ben yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, play dedik. Şu magmaları yok olmuş. Lan biraz garip oldu araba ama idare edeceğiz artık. Lan içeri girmeyi istiyorum. Üstünde yürüyor bizimki ya.
Thunder Play diyek. Uhu. Ama şöyle ya. Ben bunu hiç hesaba katmadım ki. Dur. Dur. Dur dur. Şuradaki bloklara yakalanmadan. Hiç geçemedim. Buradan. Lan hareket etsene. Niye bu hareket etmiyor? Dur bir saniye. Dur şimdi bir daha play diye. Lan. Bismillah. Nasıl atladıysam maşallah. Maşallah hareket etmiyor, dur. Bu sefer ol olmazsa yemin ediyorum. Olsun lan şimdi. Olsun da görek. Olsun. Ya Allah kahretsin. Hmm. Hadi tırma tırma. Suy. Lan hareket etsene araba. Arabam şekil, önümden çekil. Ay ay Maras'tan garamı. Tosu şandar marinanlar. Ay ay ay. Lan araba gitti. Sürek var. Nasıl sürülüyor bilmiyoruz ki. Dur. Hı, tamamdır. Oldu artık gari. Olsun gari artık yani.
Umarım silmez. Ya hayır ya. O zaman hareket etmiyor ve tahtayı bozuyor. Dur lan, ben geliyorum arabam. Dur şuraya. Lan niye çıkıyor lan? Tamam, bu sefer işe yaradı, tamam mı? Ama biz yapamadık. Dur, zamanlamasını tutturmam lazım. Dur. Ben zamanlamasını, zamanlamasını tutturup gel. E bu ar- arabayı nasıl hareket ettireceğiz? Şöyle mi ettireceğiz bak. Oğlum dur ya, tekerlek havaya kalktı, dur. Şu ya tahta çekil ya. Evet. Ya tekerlek. Lan ben de burada sıkışa kaldım, ne yapacağım? Ya sıkışmamışım. Lan öyle kal. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendi yaptığım haritada. Opposite Dingle bacak.